İbrahim Kahveci, bu kadar yalan olmaz. Bu kadar rahat yalan konuşan bir yönetim daha önce hiç görmemiştim. Çok açık verilerin dahi tam tersini hiç ama hiç kızarmadan söyleyebiliyorlar. Mesela, kasadan tek kuruş çıkmadan yapılıyor, dedikleri K Ö İ projelerine kasadan her yıl milyarlarca lira hazine garantisi ödeniyor. Hem de maliyetin çok çok üzerinde bir ödeme. Efendim biz yapım aşamasını kastediyoruz, diyorsanız durum daha vahim. Resmen milleti kandırıyorsunuz demektir. Ama bugün asıl örneği vereceğim. iki bin yirmi bir sonlarında, ortada nas var, sana bana ne oluyor, diye başlattıkları ekonomi modelinde güya cari fazla vereceklermiş. Modelin tanıtımını da, üretim yatırım istihdam ihracat diye yapıyorlar. Dün yazdım ama tekrar edeyim, iki bin yirmi iki yılında bu model ile ekonomide ne oldu? Ülke büyümesi yüzde beş virgül altı, tüketim büyümesi yüzde on dokuz virgül yedi, finans büyümesi yüzde yirmi bir virgül sekiz, üretim büyümesi yüzde üç virgül üç, yatırım büyümesi yüzde iki virgül sekiz ne büyümüş net olarak görülüyor. Söylediklerinin tam tersi olmuş. Laf başka sonuç başka. Ama bugün bunun bir başka sonucuna bakalım, bu kadar tüketim çılgınlığı olan yerde o tüketimi ülke üretimi karşılamış mı? Hayır. Ödemeler dengesi üzerinden söyleyeyim, dış ticaret dengesi eksi seksen dokuz bin beş yüz üç milyon dolar açık vermiş. Önceki yıl neymiş bu açık, eksi yirmi dokuz bin üç yüz on üç milyon dolar. Cari denge ise iki bin yirmi iki yılında eksi kırk sekiz bin üç yüz doksan beş milyon dolar açık vermiş. Önceki yıl cari açık eksi yedi bin iki yüz otuz iki milyon dolarmış. Şimdi hop hemen, enerji faturası cari dengeyi patlattı, diyorlar. O kadar basit matematik ile söylüyorlar ki, siz de inanırsınız. Neymiş efendim, Ukrayna-Rusya savaşı çıkınca enerji faturası kırk milyar dolar seviyelerinden doksan milyar dolar seviyelerine yükselmiş. Cari açıktaki kırk milyar dolarlık artış tam da buradan geliyormuş. Ben size tam rakamları vereyim, iki bin yirmi iki yılında enerji ithalatı doksan altı milyar beş yüz kırk dokuz milyon dolar. Buradan on altı milyar üç yüz yetmiş dört milyon dolar enerji ihracatını çıkarttığımızda net olarak seksen milyar yüz yetmiş beş milyon dolar enerji ithal etmişiz. Önceki yıl net enerji ithalatımız ise kırk iki milyar yüz seksen beş milyon dolarmış. Böylece net enerji faturasındaki artış otuz yedi milyar dokuz yüz seksen dokuz milyon dolar olmuş. İyi iyi, eksi yedi bin iki yüz otuz iki milyon dolar cari açığa bunu eklediğimizde zaten eksi kırk sekiz bin üç yüz doksan beş milyon dolara çıkan cari açık makul geliyor değil mi? Şimdi, durum gerçekte neymiş? Altta Merkez Bankası'nın yayınladığı, ödemeler dengesi, verisinden bir grafik var. Bu grafik diyor ki, enerji hariç cari denge Nisan iki bin yirmi üç itibariyle son on iki ayda artı yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş bir milyon dolar fazla veriyor.
Ama geçen yıl Nisan ayında son on iki aylık enerji hariç cari denge artı kırk bir bin yüz elli sekiz milyon dolar fazla veriyormuş. Yani enerji hariç cari denge düzelmiyor, tersine giderek bozuluyor. Alttaki grafikte aylık bazda, enerji hariç cari dengeyi de görüyorsunuz. Eylül iki bin yirmi birden sonra sürekli düşüş var. Zaten yıllıklandırılmış enerji hariç cari dengede de Haziran iki bin yirmi bir sonrası baş aşağı gidiş net olarak görülüyor. Enerji hariç cari denge en iyi dönemini iki bin on dokuz yılında yaşıyor. Çünkü Berat Albayrak gelmiş ve faizleri artırılmıştı. Sonra Naci Ağbal döneminde yeniden bir denge sağlanmaya çalışılarak enerji hariç cari denge iyileşmeye başlıyor. Enerji hariç cari denge nasıl iyileşiyor derseniz aslında çok basit, tüketimi sınırlayarak. Negatif faizin tüketimi çılgınca başlattığı dönemde cari dengede bir iyileşme beklemek zaten hayal ürünü. O nedenle enerji dahil olsun ya da enerji hariç olsun cari denge açık vermeye artarak devam edecektir. Bu kadar basit bir veriyi bile topluma gerçek dışı söylemlerle aktarmaya çalışıyorlar. Rakamların dilini bile bizler anlatamazken onlar ekranlardan hiç ama hiç utanma kızarma duymadan olanların tam tersini söyleyebiliyorlar. Acaba diyorum, iktidarda dini hassasiyeti daha düşük bir yönetim olsa ne olurdu? Allah'tan bu yönetim dindar.